Herkese merhabalar efendim. Serendia Ekolojisi Böcekler kısmındaki fıçı parazitik arının nerede olduğunu göstereceğim. Ee, şöyle anlatayım. Alejandro çiftliğinde, Costa çiftliğinde ve Moretti Ovası'nda mevcutlar. Hepsini tek tek gidip göstereyim. Ee, zaten görüyorsunuz fıçı parazitik arı diye zaten böyle fıçının içinde duruyor. İnip keseyim bir tanesini. Böyle yani e, pek bir şey yok. E, Alejandro çiftliğinde varlar. Zaten etrafta görüyorsunuz haritadan. Hemen e, Costa çiftliğine gideyim. Orada görüşürüz. Evet, e, Costa çiftliğine geldim. Şimdi şöyle bir etrafı göstereyim. Yani çok fazla yok. E, Alejandro çiftliğinde çok fazlasıyla bayağı bir var. E, buradakileri de görüyorsunuz zaten. Şöyle de bir tanesini göstereyim. Nerede bu? Aha burada. E, şimdi Moretti Ovası'nı göstereyim. Moretti Ovası'nda görüşürüz. Evet, Moretti Ovası'na geldim. Burada da gördüğünüz gibi çok fazla yok. Böyle az buçuk dört beş tane falan var. Ee, Moretti Ovası da burası. Dediğim gibi Alejandro Çiftliği, Costa Çiftliği ve Moretti Ovası'nda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.